Ya da arabayla
Aa burada burada.
Nerede lan?
Lan burada.
Geliyor lan.
Nerede oğlum? Kaçın lan.
Lan stamina mı yok? Stamina yok bende.
Aa geldi geldi.
Ama bu son yaptığını yapma.
Amına kodumun çocuğu.
Ölecek şimdi.
Öleceğim öleceğim.
Ölmedin mi sen hala?
Ananı sikeyim. Ya oğlum öldüm ya.
Buraya amına
Lan geliyor suda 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 geliyor kırmızı lan suda. Kaç çık çık. Bak arkanızda lan koş arkanızda. Çıktı suda ananı sikeyim.
Lan ben dolabın içine saklandım şu an.
Lan geldi geldi. Jason geldi.
Nerede? Arkanda mı? Sen sen mi koydun? Şuraya hadi görüşürüz.
Ananı. Amına koydum lan.
Öldün herhalde. Hadi görüşürüz.
Kafasına koyuyorum bir tane kaçıyorum.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Oğlum ben bu biz oynarken Emre
Ya geldi gene ya. Oğlum yardım edin.
Onu nasıl yaptın Emre sen?
He?
Yapma.
Yapma! Yapma! Boynuma bıçak sapladın ya bir tane.
Aa yakaladı, kurtuldum geri. Kurtuldum geri.
Üç kişi adama savaşıyor musun o zaman?
Amına ya oğlum. Abi sonra öldürecek mi?
Bir dakika ben saklanmışım lavuk. Baksana bana çekti.
Gene kurtuldum.
Yeter be kardeşim ya. Geri bir oğlum
Öldüm. Aa Jarvis geldi lan. Lan az daha erken gelemedim mi?
Annene.
Aa ben geri geldim, Jarvis'im ben. Huu.
Biraz.
Aa!
Aa! Lan burada. Ya beni tuttu. Aha.
Doğukan önündeki adamı göremiyor. Aa öldü lan.
Bayılttım onu.
Lan ne görmemesi salak.
Bayılttım.
Önüme uçtu lan. Lavuk bayıldı lan yerde yatıyor.
Doğukan kötü oynadı.
Ya bende şey yok ki. Gelme gelme. Gelme lan.
Selam.
Lan sus lan.
Lan bu da Türkmüş lan.
Gel gel.
Gökhan abiye sorayım mı lan on üçüncü mü oynuyor musun diye.
Ya of.
<laughs> Dur sorayım.
Ne kadar komik ya.
Amına koyayım.
Senin kızın çok güzel.
Lan be benzini buldum. Az daha buraya gel gel.
Ha anahtarı buldum lan.
Lan benzin, benzin de Beykoz'da.
Abi ben buradan vallahi sonsuza kadar burada beklerim ha. Hadi görüşürüz. Amına korum şimdi ha. Dur lan.
Lavuk suyun içinde. Oha oğlum o kırmızı sen misin?
Gelme.
Lan oğlum E'ye bas E, E mi sağa tık mı ne artık şuna bas şunu yakala tut elinden tut heh.
Hadi görüşürüz. Neredesin? Çık karşıma.
Ya bekle pusula bekle arkada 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 çık çık çık.
Yapma! Ver onu ver ver ben yapayım ver. At yere. At.
Ha mal yeteneksiz Allah aşkına yeteneksiz ama. Bu adam hiç
Oğlum benzini nereden dolduruyor anasını satayım?
Ne <laughs> yapıyor oğlum canım?
Ne kadar komik ya.
Abi iki dakika beklesene orada bir şey. Bir şey bir şey deneyeceğim.
Aa Yapma! Oğlum sen ben Jason'u sen benden kork ama benim bizim yerimizi söyledin ya. Ben, ben çok kötü yapacağım. Ben oyun oynayacağım.
Nerede o? Nerede o amına koyayım?
Ya tam arabanın yanındayım gel.
Bekle oğlum orada gelirim ama.
Gel, tam arabanın önündeyim tamam mı gel. Öldürmezsen adam değilsin amına koyayım.
Onu niye yapmadın ki sen başta? Neyse sonra yaparız böyle kalsın biz değiştiririz.
<laughs> Bu vurduğum bizden mi?
Hayır hayır. Sen kimsin oğlum beni öldüreceksin lan?
<laughs>
Ya bir tane kodum kafasına. Boyd, Boyd.
Bilgisayar bozulur mu?
Boyd, Boyd.
Evet.
Oğlum deli misin?
Boyd. Boyd. Burada burada gel.
Siktir git. Öldür şu lavuğu. Yat yere şimdi o.
Allah iyi taşak geçtim bana yeter. Aha.
Sen ne yapıyorsun? Lan sen, lan sen kimsin?
Abi dur. Abi sikerler.
Yat, yat lan, yat lan aşağı.
Abi bak bir şey diyeceğim.
Lan niye? Neye yardım ediyor?
Kanka, vur.
Kere oturttum aga ben.
Kardeşim vursana şu adamı.
Oğlum vuruyor mu kadar?
Animasyona girdi herhalde demeye
Bırak kaç bırak git git kaç. Oğlum gitsene. Lavuk seni. Ne olacak şimdi?
Konuşma oğlum.
Oo!
Öldü lan.
Koydu lan bir tane.
Allah Allah.
Yani tamam çok çok konuş çok şey yaptın.
Hayda.
<laughs>
Otur.
Vur vur.
Bak, diyalog ne yapıyor?
Gel lan gel bir şey yapmayacağım vallahi bir şey yapmayacağım.
Vallahi mı?
Vallahi gel ha. Lan gel oğlum gel bir şey yapmayacağım vallahi. Oğlum gelsene.
Yapma.
Lan gel diyorum.
Oğlum yapma. Kanka bak konuşuyorum bak konuşuyorum.
Lan ne yapıyorsun?
Ver, ver şu başı.
Bacağıma ne yap?
<laughs> Lan şey de bacağıma ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun?
Ananı s**. Şahane herif ya.
O şey diyor. Bacağıma ne yapıyorsun? Bırak bacağımı.
Duyuyoruz mu?
Abi, döverim seni.
Salak.